Her namazda tahiyyatta yani oturuşta ettehiyyatü lillah duasını okuyoruz. Ne anlama geldiğini biliyor muyuz? Belki de birçoğumuz maalesef bilmiyor. Ne anlama geldiğini öğrendiğimizde ki şimdi inşallah öğreneceğiz. Bakın şok olacağız. Ne kadar muazzam bir manası olduğunu öğrendiğimizde o duayı okuyuşumuz, hatta o namazı kılışımız değişecek. Çok net söylüyorum. Duanın mealinden bahsetmiyorum. Lafzi karşılığından bahsetmiyorum. Duanın anlamından, manasından bahsediyorum ki şimdi okuyacağımız tefsirde ettehiyyatü lillah duasının anlamını, manasını öğrenmiş olacağız. Ve öğrendikten sonra kıldığımız namazlar, okuduğumuz o dua bambaşka bir hal alacak inşallah. Maalesef bilmiyoruz. Her gün söylüyoruz ama belki de anlamını bilmeden söylüyoruz. Ne ifade ediyor bir bilsek hayretler içinde kalacağız ama biz sadece lafzen söylüyoruz. Ve derinlemesine ne anlama geldiğini, ne manaya geldiğini bilmiyoruz. Mesela Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim her gün kullanıyoruz değil mi neredeyse? Helal işte, her mübah işte başlarken kullanıyoruz. Ama maalesef birçoğumuz ne manaya geldiğini, ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Bakın mealinden bahsetmiyorum. Meali Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demek. Ne anladın? Yine bir şey anlamadım. Bahsettiğim şey anlamı, manası. Allah'ın oradaki muradı. Bunu da tefsirle öğrenebiliyorsun. Hayatımızın her alanında var, kullanıyoruz ama manasını bilmiyorsun. Oldukça sıkıntı. Bununla ilgili zaten video yaptık. Besmele'nin anlamı ile ilgili. Lütfen onu izleyin. Çünkü bir arkadaş var. Onunla Besmele'nin manasını, anlamını öğrendiğimizde söyleyişimiz, onu yaşayışımız oldukça değişecek. Hatta Risale-i Nur'daki yeri bir arkadaşım okuyor ve ağladığını söylüyor. Yani neden ağladın diye sordum, merak ettim. Yani Besmele'nin anlamını öğrendi, neden ağladın? Bunca yıldır Besmele'yi söylüyorum ama manasını, anlamını bilmiyormuşum, ne kadar eksikmişim diye ağladığını söylüyor ki gerçekten okuduktan sonra ya bu kadar mı değerli, bu kadar mı manası derin diyeceğimiz bir meseleden bahsediyorum. Bununla ilgili video yaptık zaten, onu izleyebilirsiniz. Bu videoda yine hemen hemen her gün özellikle beş vakit namaz kılıyorsak her namazda, her oturuşta söylediğimiz, belki de manasını bilmediğimiz bir meseleyi ele alacağız. Namazda her oturuşta ettehiyyatü lillah duasını okumak zorundayız biliyorsunuz. Ettehiyyatü lillah'ın ne anlama geldiğini, ne manaya geldiğini şimdi birazdan okuduğum yerden sonra anladığımızda bambaşka bir halete gireceğiz. O okuduğumuz dua değişecek, o kıldığımız namaz değişecek. Çünkü ne ifade ettiğini öğrendiğimde şok olmuştum. Gerçekten hayretler içerisinde kalmıştım ve demiştim ki tamam şimdi oldu. Öğrendiğimde bambaşka bir halete girmiştim. Şimdi okuduğumuzda zaten bunu çok net bir şekilde siz de görmüş olacaksınız. Okuyacağım yere geçmeden önce birkaç bir şey sormak istiyorum. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri bir sayalım mı? Farkında olmadığımız nimetleri. Yani farkında olduğumuz nimetlere şükrediyoruz ama çok çok az farkında oluyoruz. Bazen elimizden kayıp gidince farkında oluyoruz ama elimizden kayıp gitmeden bizim için sıradanlaşan sayısız nimeti var. Mesela göz çok büyük bir nimet değil mi? En son ne zaman gözümüz için şükrettik? Hep soruyorum. Dünyaları verdim sana. Evler, arabalar, paralar, her şey senin, yönetim senin. Bir şartım var. İki gözünü alacağım ve bir daha göremeyeceksin. Bunu kime söylediysem kabul etmedi. Kabul etmiyor. Akıllı olan zaten etmez. Fark ettik mi? Dünyadan, hatta dünyayı geç yani kainattan daha önemli iki gözümüz var. Allah bizi böyle bir nimetle nimetlendirmiş. En son ne zaman Allah'ım sana şükürler olsun görebiliyorum diye şükrettik. Her saat şükretmek lazım değil mi? Böyle bir nimet için. Veya kulak vermiş. Yani duymak ne kadar büyük bir nimet. Mesela şöyle beni dinlediğini düşünsene.
Yani halbuki konuşuyorum ama duymadığını farz et. Ne kadar can sıkıcı, ne kadar üzücü bir durum değil mi? Ama böyle bir şey yaşamıyoruz. Allah'ın yaratmış olduğu bu kulakla, bize vermiş olduğu bu nimetle Allah'ın yaratmış olduğu envai çeşit sesleri duyabiliyoruz. Yine aynı şekilde değil, envai çeşit yiyeceklerin tadını alabiliyoruz. Birini tanıyorum benden yaşça büyük. Benim tad alma duyum yok demişti. Yani öyle bir şey. Diliyle tad alamıyor. Ben hayret etmiştim. Bak o günden sonra ara ara aklıma geliyor. Düşünsene dilin var ve tat alamıyorsun hiçbir şeyden. Ne kadar can sıkıcı bir durum değil mi? Meğersem ne kadar büyük bir nimetmiş. Hiç Allah'ım iyi ki dilim var. Çok da güzel tat alıyorum. Şükürler olsun dedik mi? Hatırlayamıyoruz belki de. Ayaklarımız var, yürüyebiliyoruz. Bakın koşabiliyoruz. Kalp vermiş, sevebiliyoruz, seviliyoruz. Duygusal ihtiyaçlarımızı değil mi? Onu tatmin edebiliyoruz. Gidiyorsun deniz kenarına, denize bakıyorsun, rahatlıyorsun. Ormana gidiyorsun değil mi? Rahatlıyorsun. Dertlerinden, tasandan kurtulabiliyorsun, ferahlıyorsun. Allah Cemal ismiyle o kadar güzel şeyler yaratmış ki tam da bizim ihtiyacımız, maddi manevi ihtiyacımızı dolduracak şekilde, tatmin edecek şekilde yaratmış. Nimetlere boğmuş bizi. Daha böyle saysak bu konuşma bitmez. Gerçekten oturalım şuraya, dört beş kişi bir araya gelelim. Allah'ın bize vermiş olduğu, farkında olmadığımız şu nimetleri saysak saymakla bitiremeyiz. Böbreğimizin şükrünü eda ediyor muyuz? Allah'ım şükürler olsun böbreğim çalışıyor diyor muyuz? Demiyoruz. Ama diyaliz hastası biriyle karşılaştığımda iki günde bir hastaneye gidip saatlerce o diyaliz makinesine bağlandığını öğrendiğimde o anlık şükrediyorum. Ama sonra e, nimet hala devam ediyor. Şükretmek lazım. Ve nefes alma. Geçen bir video izledim. Bir hastalığa yakalanmış birisi nefes alamıyor. Makineyle nefes alıyor. Bir parça organ nakli yapıyorlar. Parçayı çekiyorlar, o makineyi çıkartıyorlar. Nefes almaya başlıyor makinesiz. Yine anlatırken çok etkilendim. O halini görün yani. Tüylerim diken diken oldu bak. Öyle bir hayret ediyor ki. Ne hayret ediyor biliyor musunuz? Şunu hayret ediyor. Ya aldığım nefes için ne zaman şükrettim? Hatırlayamıyorum. Allah bizi nimetlere boğmuş. Bu nimetlerin karşılığında teşekkür etmek gerekmiyor mu? Etmek gerekiyor değil mi? Mesela birisi gelse dese ki al kardeşim bu evin anahtarı, sana ev hediye ediyorum. Al bu da arabanın anahtarı. Bir de sana böyle beş kişilik çalışanla böyle güzel aylık yüz bin liralık gelir sağlayacak bir iş sana hediye ediyorum dese. O adam nasıl teşekkür edeceğimizi şaşırırız değil mi? Hani ölene kadar, bak gerçekten ölene kadar hürmet eder miyiz? Ederiz. Ayaklarına kapanmak isteriz yani. Allah bu saydıklarımdan çok daha fazlasını bir insanın, bırak bir insanın bütün kainat toplansın, hiçbirinin veremeyeceği nimetler vermiş. Şükrediyor muyuz hakkıyla? Bu kadar külli nimetlere nasıl külli şükredeceğiz? İşte bunun cevabını okuyacağız. Çünkü şükretmeyen haindir. Bu nimetlere layık da değildir. Değil mi? Bunca nimete boğulmuş, teşekkür etmezsen, şükür teşekkürdür, teşekkür etmezsen, şükretmezsen layık değilsin. Hain sınıfına girersin. Bediüzzaman'a soruyorlar. Külli nimetlere bu cüzi şükrümle nasıl mukabele, nasıl karşılık verebilirim? İçinde bulunduğumuz durum. Eğer desen şu külli hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut ve cüzi şükrümle mukabele edebilirim, karşılık verebilirim? El cevap, külli bir niyet ile, hadsiz bir itikat ile. Mesela bak mükemmel bir örnek geliyor. Nasıl ki bir adam beş kuruş kıymetinde bir hediye ile bir padişahın huzuruna girer ve görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan, diğer adamlardan gelmiş. Orada dizilmiş. Onun kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Çünkü beş kuruş kıymetinde hediyeyle gitti yani. Sonra aklına geliyor. Benim hediyem hiçtir. Ne yapayım? Birden der ki ey seyyidim, bütün şu kıymetler hediyeleri Oraya gelen o milyonlara bedel hediyeleri kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı, gücüm olsaydı bunların bir mislini sana hediye ederdim. Bak Seyyidine böyle sesleniyor. İşte hiç ihtiyacı olmayan ve raiyetinin, halkının dereceyi sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyeleri kabul eden o padişah. Neymiş? Padişahın ihtiyacı yokmuş. Sadece raiyetinin sadakatlerini ölçmek için o hediyeleri kabul ediyormuş. O padişah, o biçarenin, o büyük ve külli niyetini ve arzusunu ve o güzel ve yüksek itikat liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Misal mükemmel bir misal değil mi? Şimdi bakın buradan nereye bağlayacak? Aynen öyle de. Aciz bir abd. Yani biz. Aciz bir kul. Namazında ettehiyyatü lillah der. Tahiyyatta oturduğumuzda ettehiyyatü lillah duasını okuruz ya. Ettehiyyatü lillah der. Yani bak manası neymiş şimdi okuyorum. Bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye ubudiyetlerini, İbadet hediyelerini, vazifelerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Ettehiyyatü lillah okurken bunu diyormuşuz. Bak tekrar okuyorum. Bütün mahlukatın yarattıklarının hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye ubudiyetlerini ben kendi hesabıma umumunu sana takdim ediyorum. Allah'ım eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. Bak demiş oluyoruz Allah'a tahiyyatta. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. Nebatatın tohumları ve çekirdekleri onların niyetleridir. Mesela kavun kalbinde nüveler suretinde bin niyet eder ki ya Halık'ım, kavun kalbinde bin nüveler suretinde bin niyet eder ki ya Halık'ım senin Esma Hüsna'nın nakışlarını yerin birçok yerlerinde ilan etmek isterim. Lisan halle söyler. Cenab-ı Hak gelecek şeylerin nasıl geleceklerini bildiği için onların niyetlerini bilfiil ibadet gibi kabul eder. Müminin niyeti amelinden hayırlıdır. Şu sırra işaret eder. Hem nasıl bir zabit, bak bir asker, rütbeli bir asker bütün neferatının, askerlerinin yekun hizmetlerini kendi namına padişah takdim eder, tekmil verir. Öyle de mahlukata zabitlik eden ve hayvanat ve nebadata, hayvan ve bitkilere kumandanlık yapan insanlardan bahsediyor. Ve mevcudat-ı arziyeye halifelik etmeye kabil olan ve kendi hususi aleminde kendini herkese vekil telakki eden insan İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz der. Bütün halkın ibadetlerini ve istianelerini, dualarını kendi namına Mabud Zülcelal'e takdim eder. Hem bütün mahlukatının bütün tesbihatlarıyla ve bütün masnuatının lisanlarıyla seni tesbih eder, kusurdan tenzih ederiz der. Bütün mevcudatı kendi hesabına söylettirir. Hem Allahümme salli ala Muhammedin biadeti zerrati kainati ve mürekkebat der. Her şey namına bir salavat getirir. Çünkü her şey Nur-u Ahmed Aleyhisselatü Vesselam ile alakadardır. İşte tesbihatta, salavatlarda hassiz adetlerin hikmetini anla. Demek ki biz Ettehiyyatü Lillah duasını okuduğumuzda Allah'ım yaratmış olduğum bütün mahlukatın yapmış olduğu ibadetleri kendi namıma sana takdim ediyorum demiş oluyoruz ve vermiş olduğu bunca külli nimete namaz ile mukabele edebiliyormuşuz. Namaz ile karşılık verebiliyormuşuz. Demek ki namaz kılmayan biri tahiyyatta Ettehiyyatü lillah duasıyla külli bir niyet, hadsiz bir itikat ile şükretmediği için tam manasıyla şükretmiş olamaz. O yüzden zaten namaz öyle bir ibadet ki külli tövbe etmiş oluyorsun içinde. Külli şükretmiş oluyorsun. Külli hamd etmiş oluyorsun. İbadetleri içinde barındırıyor. O yüzden namaz dinimizde oldukça önemli. Ayetlere ve hadislere baktığımızda çok dehşetli ayet ve hadisleri görebiliyoruz ki bununla ilgili çok fazla videomuz var. Yelken İstanbul YouTube kanalımızda açıp onları izleyebilirsiniz. Okuduğum yer sözler eserinde, sizler de açıp okuyabilirsiniz. Allah'a emanet olun.